Biz hırsızlıkla suçladığımız insanları yargılayabilmek için katillerle birlik mi olalım? Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir oluşum içerisinde hiçbir zaman olmaz. Kendi gücüyle katilden de hesap sorar, vatan haininden de hesap sorar, hırsızdan da ayrı hesap sorar. Birinden hesap sormak için diğer bir kötüyle ittifak içine girmez.
Evet.
Biraz evvel de. Milliyetçi Hareket Partisi'ni bizleri çarmıha germek istiyorlar. Günah keçisi ilan etmek istiyorlar. Biz şu an adeta Kurtuluş Savaşı esnasında Milli Kurtuluş, Atatürk'ün Kurtuluş Hükümetiyiz. Ve damat Feritlere karşı mücadele ediyoruz tek başımıza. Bizi AKP'si eleştiriyorsa, bir yandan CHP'si eleştiriyorsa, HDP her dakika eleştiriyorsa demek ki biz doğru yoldayız. Ve aslında blok onlar. Biz tek başımıza bunlarla mücadele ediyoruz. Herkes bizi eleştiriyor. Biz de diyoruz ki bu kadar kendi aranızda birlikseniz gidin koalisyonu kurun diyoruz. Biz doğrularımızdan vazgeçmeyiz diyoruz. Ekmeleddin İhsanoğlu beyefendiyi Milletin Meclisi'nin başkanı adayı olarak Milliyetçi Hareket Partisi önerdi. Bu isim zaten Cumhurbaşkanlığı seçiminde çatı adaydı.
Çatı mı kaldı dedi Kılıçdaroğlu artık.
O zaman <laughs> biz kendi adayımızı destekledik. Bizim kendi adayımız yeterince oy alamadıktan sonra demokratik olarak biz İsmet Yılmaz'a da oy atmadık. Bizim adayımız seçilmedi, biz çekiliyoruz dedik.
Bu AK Parti'nin işine yaradığı için kızıyorlar size.
Ya ne yapabiliriz ki yani? O zaman adam gibi aday çıkarsalardı. Biz çıkartıyoruz, kendilerimize diyoruz ki, bakın çok doğru bir şey söylüyorum yani. Milliyetçi Hareket Partisi'ni ikna edecek aday çıkarsalardı o zaman. Yani biz diyoruz ki Baykal'a niye oy atalım? Diyoruz ki biz 2,5 saat Cumhurbaşkanı'yla hiçbir vasfı, sıfatı genel başkanken bile olmadığı bir görüşmeyi 2,5 saat boyunca ne konuştunuz kardeşim?
Meclisin en yaşlı üyesi olma sıfatı yeterli değil mi MHP için?
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Soruyorum.
Yani bu insanın aklıyla, zihniyle alay etmektir.
<laughs>
Meclisin bir önceki en yaşlı ismi kimdi?
Oktay Ekşi'ydi. Yine CHP'li.
Oktay Ekşi ile 10 dakika Tayyip Erdoğan 2,5 dakika hayatında hiç konuşmuş mu?
Evet. Evet.
2,5 saat en yaşlı adayla ne konuşacaksınız?
Evet.
Diyoruz ki sıfatın ne olursa olsun kardeşim 2,5 saat konuştun ya, bunun 2 dakikasını anlat, ne konuştunuz ya? Adaylıktan da önce 6 yıla yakın süredir aşağı yukarı. 5 yıldır, 5 yıl aşkın süredir esamesi okunmayan bir insanın ve siyaset komplosu da dersiniz, kasetle gitti dersiniz, ne dersiniz deyin. Etik olmayan şekillerle de siyasi kariyeri bir şekilde genel başkanlığı sonlandırılan bir insanın 5 sene sonra adeta çantadan tavşan çıkartırcasına bir anda çıkıp gelip Cumhurbaşkanı ile 2,5 saat görüşüp sonra da bir anda CHP'nin adayı olmasını bize akılla, mantığa uygun şekilde izah edin dedik. Yanlış.